Diyarbakır'a doğru yola çıktık. Gidiyoruz. Nemrut'tan iniyoruz.
Abilerimiz Bursa'dan geldiler Siverek'e. Hoş geldiniz.
Değerli motorcu arkadaşlarım, kardeşlerim. Sizlere nacizane bir tavsiyem var.
Bu dört tekerlekli minarenin altından geçiyorlar. Burası kilise mi abi? Tarihi Hasan Paşa Hanı.
Burada balıklar var. Kaya balıkları dünyanın hiçbir türünde yok. Ve Diyarbakır'ın en güzel marulu burada yetişir. Yağlı marul.
Gazi Köşkü'ne geldik. Artık Diyarbakır'ı görmüş olduk herhalde.
Ön fren yok değil mi?
Ön fren yok. Birinci vites, yarım debriyaj. Birinci vites, yarım debriyaj, fren. Durmak istediğimiz arka fren. Diyarbakır'a doğru yola çıktık. Gidiyoruz. Nemrut'tan iniyoruz. Karanlığa kalacağız her zamanki gibi. Ama hava iyi en azından. 22 derece. Şimdi inince biraz daha sıcaklar. Gideriz rahat rahat. Bir mola verip bir yerde bir çay içersek 10-11 gibi Diyarbakır'da oluruz. Şu an 2,5-3 saat diyor ama durmadan gidersek tabii. Biz durmadan gidemeyiz. Çok yorulduk. Gezme ve yol işi aynı gün olmuyor. Bir gün gezeceksin, bir gün yol gideceksin, bir gün gezeceksin. Öteki türlü yorucu. Dinleneceksin yani biraz. Her seferinde diyoruz ama yine de uymuyoruz. Gece vakti sürdüğümüz yola bak. Bir arabanın geçeceği yol, yan kenarı uçurum, bir şey göremiyoruz. Sesleri de açamıyorum öndeki adam rahatsız olma. Allah bize akıl fikir versin. Konuşmayı da unuttum vallahi öyle yorgunluktan. Gecenin bir yarısı oldu. Biz hala gidemedik. Neyse, ana yola çıktık en azından. 150 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Ana yola çıktık. Rahatladık biraz. 90-100 gidiyoruz. Yaklaşık 1,5-2 saate oradayız.
Abilerimiz Bursa'dan geldiler Siverek'e. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Misafirimiz oldunuz. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeş.
Yani işte iki deli gördüm bak. Bursa'dan buraya gelmiş. Fıstık ne yapıyorsun sen?
Görüşürüz genç. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Abi görüşürüz. Yine beklerim abi.
Görüşürüz. İnşallah. Bursa'ya bekleriz. Bay bay. Allah'a emanet. Düz mü gidiyoruz?
Güzel. O bak sağdan sağdan.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın abi. Neredeyiz?
Şu an Diyarbakır'dayız. Gece kaldığımız otel burası. Köprücü. Değerli motorcu arkadaşlarım, kardeşlerim. Sizlere nacizane bir tavsiyem var. Lütfen şu lüks merakından vazgeçin. Geldiğiniz zaman araştırın. Fiyat konusunda bakın hangisi daha hesaplı. Girin. Adamlar gayet kibar bir şekilde odaları gösteriyorlar. İçeri girin, odaları görün. Fiyatta da valla biz bir gece kaldık 1,5 lira, iki kişi. İki tane ayrı ayrı yatak var. Şimdi arkadaşım biri aradı, dedi ki ya 3000 liraya otel dedi. Tabii bizim Bilal hemen atladı. 5 yıldızlı. <laughs> Ama 5 yıldız dedik ama 5 yıldız çıkmadı.
5 yıldız olunca dayanamam.
Maalesef 3 yıldız çıktı o da. Valla ben şahsım adına diyorum. Çok da temizdi. Gayet de güzel, huzurlu bir şekilde uyuduk. Şimdi Diyarbakır'ı gezeceğiz. Bakalım
Ardından da Mardin.
neler var. Bundan sonra bura bitti Mardin'e. Mardin'den sonra Siirt, Tillo, doğru dönüş yoluna. Bizlere dua edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
DİYARBAKIR Bakırcılar Çarşısı mı burası?
Valla burası Sülüklü Han'dır. Çok tarihi bir yer.
Sülüklü Han.
Buraya gel. Ha. Bak ya, bunu okuyabilirsin. 1963.
Sülüklü Han. Bu dört tekerlekli minarenin altından geçiyorlar. Biz de geçelim bakalım ne oluyor acaba? Kaç defa geçiyorlar. Dua ediyorlar. Burası kilise mi abi?
Ha, kilisedir. Meryem Ana Kilisesi. Bunu restoraya açtılar. O Meryem Ana Kilisesi. Ha, yapıldı.
Bu da orijinal.
Tabii, tabii.
Tarihi Hasan Paşa Hanı.
Evet.
Han değil mi burası bak?
Evet, han. Eskiden insanlar atla geliyorlar. Burada konaklıyorlar. Üst katlar kendileri, altlar da atları. İşte şu gördüğün kahvaltıcılardır. Tabii hepsi gel.
Şu benim ki Diyarbakır'da çalıştığım yer de burada. Bak o demirci dükkanda ben büyüdüm. Bu da Diyarbakır'ın en kral ciğerisi, dostlar ciğeri budur. Seni bu da bir iki dakika.
Ye babam ye. Dostlar ciğer kebabına geldik şimdi. Sonra yiyeceğiz. Değil mi abi?
Şimdi değerli dostlar şu anda ciğer yemeye geldik.
Ye babam ye.
Ciğer. Dostlar ciğerdeyiz. Diyarbakır. Karnımızı doyuracağız. Bakalım hizmet nasıl olacak? Görelim.
Burada balıklar var. Kaya balıkları dünyanın hiçbir türünde yok.
İçme suyu mu burası normalde?
Tabii bu içme suyudur. Bu suyu içsen bu şifadır abi. Suyu görürsen.
Berrak.
Ya o buradan bedenden aktarıyor.
Allah Allah, abi sıcaktı.
<laughs> Aynen öyle. İşte burası tarih olan bir yer. Bu da bizim eski soğuk hava deposu.
Suyun içi.
Evet, şimdi bunlar kaldırıldı.
Gördün mü işte bak. Yani
Şu Diyarbakır cezaevi.
yıllarca mesela biz Erzurum Hasankale'ye gittik abi. Aynı böyle bir kale var. Abi içine gibi oyulmuş ya arkadaş. Yani belediye başkanı olarak şuna bir el atsan.
İşte yok bak bizim yapıyor.
Milli servet bir manzara var. Bak bura gibi değil ha manzara.
Bak burada biliyorum bak burada şimdi bak şurada Dingila havuzu vardı küpeli. Onun yan tarafında da soğuk hava buz eski kalıp buzlar var ya buz yokmuş.
Hı hı.
Ben hatırlıyorum yani büyük dev küp buzlar yapıyorlar. Buza geliyorlar filan. Şimdi bak adam temizledi burayı. Bak hem onarımını da yaptılar. Bu şey Türkiye bunu yapmıyor. Dünya Kültür Bakanlığı yapıyor burayı. Restorasını. Yani bu para Avrupa'dan geliyor. Ha. Bizde hani biz yapıyoruz diye bir kayda yok. Şimdi burası da Diyarbakır cezaevidir. Eski. Şimdi oradan Hazreti Süleyman'dan bakarız. Bak buranın suyu da şifalıdır. O gelen suyunun aynı bir kolu buraya geliyor. Asırlardır geliyor buraya. Yani bu surlar kurulduğundan beri bu su geliyor buraya. Ve 24 saat gece gündüz açık. İnsanlar geliyor buraya cuma günleri çok burası karavan oluyor. Perşembe akşamı. Bugün herhalde perşembe akşamı.
Belediye bak ya.
Evet. Şimdi ileride Dicle Üniversitesi var. Bir de Hevsel Bahçeleri var. Evren buraya dedik. Şu gördüğün abi burası Hevsel Bahçeleridir. Dünyada yetişmeyen bir ürün yok burada. Burada meyvesiyle, eriğiyle, şaftalisiyle, kayısı, narıyla böyle her bir tanesi 5 kilo kadar her yaprağını yağdan yersin. O kadar lezzetlidir. İşte Dicle Nehri buradan gidiyor abi.
Şuralarda kampüstür.
Şu dönem dönem tabii yükseliyorsun.
Tabii canım, ben 10 Gözlü Köprüyü hatırlıyorum. 1979'da üstüne taşıyordu. Ve ilk Dicle Nehri tuttuğu zaman 83'te bir soğuk hicret apartmanı yıkıldı Diyarbakır'da. Benim okul arkadaşlarım vefat etti. O sene burası buz tutmuştu. Kadar soğuktu. Dicle Nehri buz tutmuştu burası. İşte eski kaçakçılar işte ne bileyim Suriye'den gelirken buradan şu Katırboğan dedikleri bir yer var döneç. O çocuklar katırı boğuyormuş o dönemeçte. Bu viraj dönüyor ya bak orada bir su var. Oranın ismi Katırboğan diye geçer orada. Katırları boğuyormuş yani sudayken. O kadar dönemeçli bir su geliyormuş. Hani girdap değiller ya dönüyor. Su gelince bir döndüğü zaman işte gelen kaçakçılar artık oraya mecburi oradan gece geçiyorlar oraya şehire girmek için. Çoğu orada boğulup gidiyormuş. Ha, orası şimdi gideriz oraya. Orası daha buradan daha tarihidir. Buraları Kırlar Dağı'dır geçer. Kırlar Dağı'nın kızı diye şarkıları var. Şu gördüğün abi bunlar marul bahçeleridir. Burada yetişmeyen bir şey yok. Her erik böyle yeşil ağzından adı şaftali, nar. Hiç tarihleri değil mi? Bunu kapatmışlar. Bu açıktır. Biri yürüyebiliyorsun. Bizim zamanımızda açıktır burası.
Burası açık yani arkası.
Abi böyle şu kadar insan içinde gidebilir. Bak
Gazi Köşkü'ne geldik. Diyarbakır'da.
tarihi oturma yerleri var. O sular oradan geliyor. Bu sular kendi cazibesiyle geliyor. 5 yıl falan belki 20 yıldır gelmemişim buraya.
Neredesin?
Ben ya Bursa'dan da Diyarbakır'a gidip geliyorum da.
Burası mutfak bölümü, üstte oturma odası, yatak odası, banyosu falan.
Ha ben yukarı gidiyorum. Oraya ben gitmişim. Gel.
Çıkabiliyor muyuz?
Yukarı yukarı. Ya bu fotoğrafı var. 13 Kasım 1937 buraya geldiği zaman. DİYARBAKIR garı açıldığı zamandır bu. Bu DİYARBAKIR oto şey var ya devlet demir yolları ya. Bu orijinal şeydir. Bu da 1937'dir ama balkon konuşması bilemedim.
Şarjım bitmek üzere, can çekişiyor. Son demleri.
Bu da 16-11-1937 günü Diyarbakır'da durağında Atatürk ürünleri olacak şehir teşviği yapıyor.
Şöyle hızlı hızlı çekmeye çalışayım.
Otogara bırakıyor. Bunu çekebilirsin abi, bunları çek bak var. Bunlar bulamazsın başka. Bu da var. Bu da 16 11 1900 kaç 1900. İşte
Bariyerden öteye geçemiyormuşuz.
Mesela böyle. Meşhur köprü bu mu abi?
On gözlü köprü. Dünyada bunu görmeyen yok, harikadır ya.
Bunu görmeden Diyarbakır'ı gördüm demesin.
Taşla evet. Diyarbakır'a gelinmez. Buralar hep etrafları kafelerdir. Bu camisi orada var. Burada gelenler gelir, fotoğraflar yani burada çeker. Gel aşağı inelim gel.
Burası Diyarbakır'ın meşhur köprüsüymüş. 10 ayaklı köprü diye geçiyor galiba. Yanlış bilmiyorsam. Burayı görmeden gidenler Diyarbakır'ı gördüm demesin diyorlar. Onun için.
Balkon var daha görsün.
Artık Diyarbakır'ı görmüş olduk herhalde.
Diyarbakır'ın
Tam anlamıyla görmüş olduk herhalde.
bu gördüğün bu taşlar söyle o ki iyi mimarlık, bu kadar ne kadar kamyon, ne kadar tırlar buradan üstüne geçiyor. Şu arkalar tuğla fabrikalarıdır. Bu eski Silvan, Erzurum, Bitlis, Batman yolu budur. Buradan böyle gider Dicle kenarının etrafından şeye çıkar.
Buradan araç geçiyor muymuş daha önce?
Tabii bu 10 sene yok, iptal ettiler.
Yeni he?
Tabii yeni. Restore o köprüyü açtılar. Bir de şurada köprüyü açtılar. Tabii şimdi arada 3 tane köprü daha var. Taşın güzelliğine baksana abi, bir elin dokun.
Suyu emiyor mu bu?
Bu su emer. Soğuk olur, serin tutar.
Serin tutar.
İşte bunun özelliği budur. Kışın sıcak tutar, yazın da soğuk. Yani buralarda daha önce buzdolabı olmadığı için sarınç odalarına bunları kurarlar. Adam işte küpünde bekmezini, peynirini, kavurmasını, her şeyini burada saklar. Bozulmasın diye. Ana yola çıkaracağım Mardin yoluna direkt.
Tamam. Evet, Diyarbakır'da bitirdik. Şimdi Mardin'e doğru yola çıkıyoruz. Motorları buraya koyduk sağlam olsun diye. Bir abimizin dükkanına. Şimdi buradan Mardin'e basıp gidiyoruz. Tamam mısın? Hadi bakalım. Mardin'e doğru yola çıktık. Yaklaşık 90 kilometre nispeten kısa bir yolumuz var. Mardin akşam olmadan umarım oyalanmazsak ulaşacağız. Saat 5, 6, 6.30, 6.30'da orada olsak yeter bizim için. 7'de hava karanlık oluyor. Mardin'de görüşürüz.